Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Çok uzun yıllardır eczacılık sektöründe edindiği tecrübeleri kozmetik sektörüne aktaran ve şu anda üretim yapan Sibel Hanım'la beraberiz. Kendisini tanıyacağız. Ardından sektörde neler yapıyorlar kendilerinden dinleyeceğiz. Sibel Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Sibel Kıran Aydın. Eylül Pharma İlaç Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi kurucu ortağıyım. Aynı zamanda eczane eczacısıyım 17 yıldır. Hala devam etmekteyim. Ayrıca farklı şirketlere de üretim danışmanlığı yapmaktayım.
Çok güzel. Siz çok uzun yıllardır, dile kolay 17 yıldır sektörde aslında hizmet veriyorsunuz. Kozmetik sektörüne her ne kadar 5 yıldır girmiş olsanız da aslında sektörde çok büyük tecrübeleriniz var. Peki eczacılığa olan ilginiz ne zaman başladı? Nasıl girdiniz sektöre?
Aslında çok enteresan bir şekilde ilgim küçüklükten gelen bir ilgi. Herkes doktor olmak isterken ben ilkokuldaki defterlerime baktığımda eczacılık diye not etmişim. Ve eczacılık benim ilk tercihimdi. Kozmetiğe ilgim de yine yapısal bir ilgi aslında. Küçükken sürekli böyle değişik ambalajları alır biriktirirdim, incelerdim. Krem dokularına bakardım. Çok ilgimi çekerdi. Sağlık sektörüne, eczacılığa adım attıktan sonra, eğitimini aldıktan sonra eczacılığın aslında bir yanında şifacılık olduğunu fark ettim ve elimden geldiğince hastalarıma ve danışanlarıma alternatif destekler sunmaya çalıştım. Bu çalışmalarımı ilerletmeme vesile oldu. Zamanla kendi formülasyonlarımı oluşturmaya başladım. Aldığım eğitimler ve yaptığım çalışmalar neticesinde. Sonra dışarıdan gelen taleplerle kendimi direkt bu sektörün içinde buldum diyebilirim ve çok severek yapıyorum işimi.
İşinizi çok severek yaptığınız o kadar belli ki gözlerinizden, enerjinizden ve anlatımınızdan.
Teşekkür ederim.
Şimdi dediniz ki eczacılık aslında bir nevi şifacılık gibi ve bu gibi mesleklerin tamamen insan sevmeye yönelik olduğunu söylemiştik aslında.
Evet. Kesinlikle öyle.
Sizin için mesleğiniz ne ifade ediyor? Tam olarak evet, iyi ki bu meslekteyim diyor musunuz?
Kesinlikle söylüyorum bunu. Mesleğim gerçekten çok kutsal ve doğru yapıldığı zaman insanlığa çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ve bunu layıkıyla yapan birçok eczacı meslektaşım var. Benim için eczacılık üretimden ibaret. Eczacılık yapıyorsanız alternatifler sunabilmelisiniz, çağı yakalayabilmelisiniz. Asla eğitiminiz bittikten sonra orada sonlandırılmaması gereken bir meslek. Tıpkı hekimlik gibi. Bu şekilde ilerlerseniz hem halka faydalı olabilirsiniz hem de kendinize.
Şimdi de kozmetik sektöründe çok güzel üretimler yapıyoruz. Aslında çok fazla çeşit ürünümüz var. Biraz bu çeşitlerden, bu ürünlerden bahsetmenizi isteyeceğim. Neler yapıyorsunuz?
Ürün çeşitliliğimiz bizim de çok fazla. Şu an 42 çeşit ürünle ilerliyoruz. Üretimi bekleyen farklı formülasyonlarımız da var. Uygun zaman aralıklarını bekliyorum. Piyasa gerçekten çok çeşitli, çok zorlu. İthal ürünlerle başa çıkmak hiç kolay bir iş değil küçük üreticiler için. Ancak biz ürünlerimizin Kalitesi, içeriğinin farklılıkları ve bazı ürünlerdeki kullandığımız üretim tekniklerinin farklılıklarıyla piyasada yer bulduk, ses getirdik. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Cilt bakım ürünlerimiz, vücut bakım ürünlerimiz, saç bakım ürünlerimiz bulunuyor. Bir takım endikasyonlarda yardımcı ürünlerimiz var. Bebeklerimiz için gerçekten doğal içerikli ürün arayışını sonlandıracak nitelikte ve kalitede doğal içerikli ürünlerimiz var. Şampuan gibi, vücut nemlendirici losyonlar gibi. Bu şekilde şu an 42 çeşitle piyasada, eczanelerde varız, ilerliyoruz.
Çok güzel. Şimdi tabii bu üretimi yapan bir kişinin de eczacı olması, aslında sağlıkçı olması ve sağlıktan geliyor olması içimize bir güven duygusu oluşturuyor. Derin bir oh dememize sebep oluyor aslında. O yüzden tabii ki bunun çok büyük avantajı ve artısı olduğunu düşünüyorum. Nedir avantajları ve artıları?
Piyasada çok çeşitli üretim ürünleri var ama baktığımızda gerçekten birçoğu sadece popülariteye sahip kişiler tarafından üretilen ürünler. Tabii ki evet, onun da alıcı kitlesi farklı ama ben açıkçası böyle endikasyona yönelik özellikle ürünleri gördüğümde, mesela bir leke gidericiyi gördüğümde ve içeriğini incelediğimde, etkisizliğini fark ettiğimde çok üzülüyorum. Eczacıların gerçekten bu anlamda çok ciddi bir eğitim süreci oluyor okurken. Biz hem bitkilerle alakalı eğitimler alıyoruz, hem farmakoloji eğitimi alıyoruz. Temel bilimlerin yanında mesleki bilimlerimiz oldukça ileri düzeyde. Hepsinin uygulama eğitimlerini de alıyoruz. Bu şekilde eğitim alan başka hiç meslek grubu yok ve eczane eczacılığının tabii ki bize çok büyük katkısı oluyor. Halkın direkt içerisindeyiz ve ben Mardinliyim aslında. Şu an eczanem Mersin'de. Çok farklı hasta profilleriyle çalıştım. Hepsine hitap edebilecek ürünler tasarlamaya çalışıyorum. Kalite ve etkinliği en yüksek tutmaya çalışıyorum. Fiyatı da ulaşılabilir düzeyde ayarlamaya çalışıyoruz. Bizim prensibimiz tamamen buna dayanıyor ve olmazsa olmazımız tabii ki ürünlerin etkinliği, kalitesi. Balon ürünler gibi çok hızlı bir ilerleyişimiz yok ama emin adımlarla ilerliyoruz ve arkamızda çok büyük bir eczacı desteği ve sevgisi var. Ürünlerimiz sadece eczanelerden halka ulaşan ürünler. Çünkü bunlar dermokozmetik ürünler. Dermokozmetik ile kozmetik ürünler tamamen farklı alanlar. Kozmetik ürünler vücudun dış kısımlarına kullanılan, görüntüyü düzenleyen, kokuyu düzenleyen ürünler. Ancak dermokozmetik ürünler aktif içerir. Doğru kişiye doğru ürünü önerebilmeniz lazım. Doğru sürede kullandırabilmeniz lazım ve ne zaman ara verilecek, devamında hangi ürünlere geçebilecek, bu bilgileri en net şekilde eczanelerden sunabiliyoruz. Ayrıca bizim hekim ve mümessil çalışmalarımız bulunuyor. Dermatolog çalışmalarımız var. Hekimlerimiz de çok sevdi ve destekledi ürünlerimizi. Birçok ilde şu an reçetelendiriliyor ürünlerimiz, güneş kremlerimiz ve bir takım endikasyon ürünlerimiz. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz, var olmaya çalışıyoruz.
Ben bu yolda gerçekten size başarılar diliyorum. Çünkü hiç kolay bir iş değil. Özellikle dediğim gibi sağlıkçı oluyor olmanız çok avantaj bir durum ama az önce de söylediğiniz gibi bu sektörde sırf marka diye Ya da çok ünlü, popüler bir isim çıkarttı diye maalesef kötü demeyeceğim ama etkisi olmayan içerikli ürünleri kullanmak zorunda kalıyor.
Etkisiz.
Bazı kişiler alıyorlar, tabii ki güveniyorlar. Bu noktada siz içeriğinizi nasıl tutuyorsunuz? İçeriklerde neye önem veriyorsunuz?
Bitkisel aktiflerden çok fazla faydalanıyoruz. İhtiyaç olan ürünlerde kimyasal aktifler de %1, %2 oranlarında kullanabiliyoruz. Mesela güneş kremimizden söz edeyim. Mineral filtreli diyorsam o ürün gerçekten mineral filtrelidir. UVA ve B koruması var diyorsam gerçekten var. Filtrelerimizi en kaliteli olanlardan kullanıyoruz. Aslında kullandığımız teknik de çok farklı. Çünkü yardımcı maddelerden oldukça minimum düzeyde faydalanmaya çalışıyoruz. Aslında ürünlerimizin neredeyse tamamı aktiflerden oluşuyor. En üst kaliteden tercih ettiğiniz zaman bu aktifleri ürününüz direkt sizi başarıya götürüyor. Kimyasal içeriğini sadeleştirdikçe, zararlı ek maddeleri, boyar madde ya da parfüm gibi kullanmadıkça ya da minimum düzeye indirdikçe ya da FDA'nin öngördüğü aralıklarda kullandıkça hiçbir problem yaşamazsınız. Biz de yaşamıyoruz. Gerçekten ürünlerin memnuniyeti, geri dönüşü çok yüksek. Meslektaşınızdan, sizin aynı statüdeki kişilerden bu övgüleri almak gerçekten çok motivasyonumuzu yükseltiyor ve bizi daha fazla çalışmaya itiyor.
Burada birçok dermokozmetik ve kozmetik ürünlerinden bahsettik ve benim için de çok manidar olan, eminim ki sizin için de tabii ki çok çok özel ve çok manidar olan bir konu var aslında. Ürünlere kendi çocuklarınızın isimlerini verdiniz.
<laughs> Evet.
Bunun hikayesinden de biraz bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii ki. Ben aynı zamanda 3 çocuk annesiyim. Firmamızın ismi büyük kızımızdan geliyor, Eylül. Yetişkin doğal serimiz Naturaren, oğlumuz Aren'den ve bebek serimizde firmayla birlikte doğumu da aynı döneme denk gelen küçük kızımızın ismiyle Umay Aydın.
Çok güzel.
Ben açıkçası dediğim gibi hani şifacılık yönüne çok inanıyorum bu mesleğin ve benden sonraki nesiller de bunu sürdürebilsin istiyorum. Evet, ben çocuklarımın ismini markalaştırdım ama onlar da yine sağlık sektöründe hizmetler vererek üzerine daha farklı şeyler koyabilsinler istiyorum. Bilgilerim benimle gitmesin ve nesilden nesile geçsin istiyorum. Umarım bunu başarabilirim.
Kullanıcılar için çok çok önemli detaylar var dedik. Kullanıcı neye dikkat etmeli daha çok Sibel Hanım?
Kullanıcıya verebileceğim en büyük tavsiye doğal ürünlerden şaşmamaları, gelişigüzel ürün kullanmamaları, cilt tipine, saç tipine, problem neyse ona uygun hareket etmeleri lazım. Eğer hekim tavsiyesiyle kullanacaksa muhakkak hekimin yönergelerine uymaları gerekiyor. Çünkü geçici güzellik yaratan ürünler ne yazık ki sonrasında önü alınamayan problemlere sebep olabiliyor. Sektörle alakası olmayan kişiler doğal krem yapıp el yapımı, kişiye özel krem yapıp bunu sattığını, pazarladığını iddia ediyor. Bunun kötü sonuçlarına birçok kez şahit oldum. Hatta benim eczaneme de işte ambalaj ve mantar kremi ya da steroid krem yüklü satın almaya gelen alan dışı esnaflar vardı. Neden bunları Temin etmeye çalışıyorsunuz diye sorduğumda güzellik kremi yapıyoruz diye cevap <laughs> vermişlerdi. O mantar kremleri, o steroid kremler geçici 2 günde cildinizi yatıştırır ama sonrasında ne olur? Onları bilmeniz lazım. Uzman tavsiyesiyle ilerleyelim her zaman.
Evet, bu önemli, özellikle çok çok önemli dipnotu da düşmüş olalım, altını çizelim. Kesinlikle uzman kişiye, alanında uzman bilir kişiye sormadan bu gibi ürünleri kullanmamak gerekiyor.
Bir de ithal ürün en kaliteli ürün, yerli ürün de kalitesi daha düşük, daha etkisiz ürün algısını yıkılmasını isterim. Çünkü gerçekten GMP standartlarında üretim yapıyoruz biz ve birçok yerli firma var bunu yapan. Diğer ithal ürünlerin fiyat yüksekliğinin sebebi içeriğinin kalitesi ya da iyiliği değil. Lütfen yerli üretime destek verin ve öncelik verin.
Bu da çok çok önemli bir konu tabii ki. Yine kapatmadan ben son bir ürün çeşitlerinize tekrardan girmenizi isteyeceğim Sibel Hanım. Ürün çeşitlerimizde neler var ve nerelerde satışa sunuluyor?
Uyuzda destek olan bir Scabex losyonumuz var. Scabex de bizim patentli markamız. Boğaz ağrılarında kullanılan salepli pastilimiz var. Kids ve yetişkin formu çıktı. Hemoroidde tedaviye destek olan tamamen bitkisel olan bir kremimiz mevcut. Egzamada kullanılan onarıcı özellikli doğal kremlerimiz var. Aynı zamanda yatak yaralarında da tercih edilebiliyor. Leke karşıtı bakım serumumuz, kırışıklık karşıtı bakım serumumuz, çatlak kremimiz, nemlendiricilerimiz. Bu arada bunların hepsinin içeriği de farklı. Hiç kullanılmamış bitkisel bir ekstre kullanılmıştır ya da geleneksel kullanımlardan yola çıkarak üretilmiştir. Vücut kararmalarında kullanılan tamamen bitkisel içerikli bir ürünümüz var. Çatlak ürünümüz, ayak bakım ürünlerimiz, varis bakım ürünümüz, selülit karşıtı ürünümüz, güneş öncesi sonrası bakım ürünlerimiz ve 4 çeşit güneş kremimiz var. Onun dışında doğal bebek serimiz var. Göz çevresi doğal içerikli bakım ürünlerimiz var. Göz çevresi de çok önemli. O nedenle açıkçası tamamen doğal bir alternatif bulundurmak istedik ürünlerimizin içerisinde. Bebek serimizde de 2 bitki çayımız var. Bunlardan bir tanesi yine piyasada bir ilk, küsküt bitkisini ilk kez çay formunda piyasaya sunduk. Bu da endemik bir tür, Mardin yöresine ait. İlk defa ambalajı steril formda tüketiciye ulaştırdık. Bebek bakım şampuanlarımız, konak bakım losyonumuz, saç uzatıcı doğal içerikli spreyler ve onarıcı losyonlarımız var bebek serisinde. Bir de iz giderici bir ürünümüz var.
Harika. En önemlisi de tabii ki bu ürünlerin hepsine eczanelerden mi ulaşabilirler?
Sadece eczanelerden ulaşılabilir. Reçeteyle alınmak istendiğinde de yine eczanelere yönlendiriyoruz. Kullanıcılar direkt bize ulaştığında da bayi eczanelerimiz var ülke genelinde. En yakın bayi eczaneye yönlendiriyoruz. Bölgelerinde bayi eczane yoksa kendi eczanenize giderek şu iletişim numarasından bize ulaşırsanız hemen teminini sağlarız diyoruz. Bu şekilde depomuzdan günlük kargolama şeklinde ulaştırıyoruz. Kıbrıs'ta da yine eczacı kuruluşu olan bir depo aracılığı ile eczaneler üzerinden yine kullanıcılara ulaştırıyoruz ürünlerimizi.
Harika. Türkiye'nin her yerine ve Kıbrıs'ta da ürünlerimizi gönderimini Sağlayabiliyoruz.
Bulunuyor.
Çok çok teşekkür ediyorum Sibel Hanım sizlere.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, Sibel Hanım'la sektörlerine dair çok keyifli sohbetimizi sonlandırıyoruz. Yine bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.